Selam, ben Emir. Bugün sizlerle Forsaken oynuyorum. 5 dakika önce bir video daha çekmiştim ve bir tane şeteskilin biri yüzünden video şu an çok oldu. Arkadaş bak. Bak kanka. Ya tek demek istediğim şey şu bak. Tek demek istediğim şey şu. Ya bir insan vizyonsuz olur vizyonsuzlar. Niye Allah aşkına bir insana bak Get Breaker ben olsam adam beni belki elemesi bırakır diye ben adamı öldürüyordum ya. Ulan amına amna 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 amna. Arkadaş bak. Gel adam bana vuruyor. Yani ikide bir vuruyor ya. Benim sonunda bak vallahi. Lan acımam öldürürüm. Ya yapma. Yemin ediyorum sıkıldım bak. Ya ben bir adamın canını az bırakıyorum zaten. Full destek karakteri var. Ulan 2 ay önce sen neredeydin? Adam iki de beni öldürüyordu ya. Adam 2 ay önce beni dövüyordu. Ha, eyvallah shit. Bak bize ne yaptığı gibi en azından çakmayı biliyor onları da. Bir tane kılıçla. Sus bir YouTuber olmayı bilmiyorum. Ay! Duy, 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 duy. Ya bu ne işte? Bak. Az önceki birini kırmızıdan mı geldi lan o bir? Hop. Kaçtım. Kaç kaç. Ona da bir tane vurdum. Bir tane daha bıçakla en azından kendimi öldürtürüm ben. De vurdum onu.
Bitti. Bu arada benim MS bir tutamam az kalmış kankalar. Chance'ın adam non primitive. Arkadaşlar var MS yapabiliriz. Ben şu kostümleri aldım. Boşuna aldım bu arada. Bak Dummy'yi aldım. Full belki görünmez olurum diye. Hayır Dummy okey. Okey. Bunu zaten koleksiyon yapıyorum. Ben bu iki mumun kostümünü boşa aldım. Ben bu iki mumun kostümünü boşa aldım. Sansür koyuyorum bazı videolarıma artık. En kötü hocam öğretmenime söylerim. Hocam böyle böyle videolarım. Ben bu arada bak cidden sınıf için bir de bazen bunu iş için yapıyorum kanka. Benim işim hem eğlencem hem işim. Yani böyle kanki. Şimdi aslında bizim sınıfta bu oyuna getirebilirim. Ama getirdim bir de hani iki güne bırakırlar çünkü ne yaptım ne olmuş. Direkt gururlanırlar ya benim PUBG'de gururlandığım gibi. O sırada Ahmet'in ne? Aa! Geliyor. Git. Git bismillah. Ne kaybedebilirsin ki? Aksine kazanacaksın. Anne! Amani, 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 amani. Kaç, kaç, kaç. Shit. Shit, koş YK. Özelliğiniz kullanma mı? Eyvallah. Fake dedi. Vallahi fake attı. Vallahi fake attı. Aa, hayır. Ay, iyice sıyırdı. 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 YK Allah belanı versin YK.
YKK Allah cezanı versin. YKK, YK, YK, sevgili kupada, sevgili kupada, telefonu kıracağım. Diğer görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar yine hale geçtik. Ben bir de kaydı açtım zannediyormuşum. Açmamışım. Şu an 6 yaşındayken YouTuber'lar nasıl kaydı açmayı unutursun? Mal dediğim için çok özür dilerim. Ben Moplaz'da bile unutuyorum. Adamlar şu zaman nasıl balıklarını kaydettim ben şu an. Bak kesin şimdi beni targetlar, izleyin. İzleyin kankalar. İzleyin şimdi beni targetlayacak. Ne var başımız? Aman amına gelmişim. Kapımı terk etmişim. Ama hala annemi dinleyeceğim. Onu gireceğim. Hepinizi işe gireceğim. Yine yiyeceğim. Ya senin Allah belanı versin. Orospu evladı. Çurusu. Aman aşağı. Bu. Oğlum ben kaydı açtım zannetmişim. Açmamışım. Diğer elimizdeyiz de. Oğlum ya katil. Ya ben katile göre kaydı açacağım arkadaşlar. Sevgilim olmuşum. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Lan Davut. Davut. Abiciğim sen ne attın? Adam bak. Ne? Evet arkadaşlar. Kaydı açtım herhalde, bakayım hemen. Çok iyi hareket yapmadım mı? Bam!
Ne? Olmadı, pis pis. Pis pis. Pis pisiyim ben. Pis pis. Kardeş kurgu. Lan nerede bu arada bu dümbük? Bu memeleri patlak nerede? Of, valla tutmaz diye çok vurdum. Artık şimdi beni öldürmez çünkü. Kurtuldum. Miau. Kurtuldum miau. Miau. Kurtuldum miau. Kurtuldum bu arada. İkinci vardı da. Ya hayır. Dur. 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 Olamaz gelme. Abi bak. Adam benim bildiğin pipimden tuttu. Bakalım. Aa, hoşmamış. Şöyle karakterim Verkona. Artık yani Verkona'da amım yok arkadaşlar benim.
Ben koyamam ki. Ya modlar var. Bir modunda tekme atıyor, bir modun. Ne yapacağım bu arada? Lan video bitti ya.